Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere öğrencileri, velileri ve servis şoförlerini yakından ilgilendiren çok önemli bir gelişmeden bahsedeceğiz. Okul Servis Araçları Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Peki bu değişiklikler neler getiriyor? Gelin hep birlikte bakalım. Servis ücretlerinde belediye tarifesi. Yeni düzenlemeye göre okul servislerinde fiyatlar artık belediyelerin belirlediği tarifeye göre olacak. Yani 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu ve 5393 sayılı Belediye Kanunu kapsamında belediyeler ne fiyat belirlerse o uygulanacak. Taşımacıların şartları. Gerçek kişiler ve şirketler, yani tüzel kişiler, artık birlikte servis taşımacılığı yapabilecek. Ama burada bir şart var. Kullanılan araçların en az üçte biri, tüzel kişilerde şirket adına, gerçek kişilerde ise kendi adına tescilli olmak zorunda. Sürücü belgeleri ile ilgili değişiklik. Okul servis şoförleri için sürücü belgesi şartlarında da düzenleme yapıldı. D sınıfı ehliyeti olanların, daha önce B sınıfı ehliyetle geçirdiği sürenin en fazla bir yılı. D1 sınıfı ehliyeti olanların ise B sınıfında geçirdikleri sürenin en fazla 3 yılı gerekli süre hesabına dahil edilecek. Yönetmeliğin kapsamı genişledi. Önemli bir değişiklik de şu. Yönetmelikteki okul tanımına artık resmi ve özel ibaresi eklendi. Yani yönetmelik bundan sonra sadece devlet okullarını değil, özel okulları da kapsayacak. Biliyorsunuz, daha önce okul servis ücretlerinin belirlenmesinde Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu esas alınıyordu. Ancak bu uygulamanın yürütmesi Danıştay tarafından durdurulmuştu. Yeni düzenleme ile bu boşluk giderilmiş oldu. Evet sevgili izleyiciler, okul servis yönetmeliğinde yapılan son değişiklikler bu şekilde. Siz bu düzenlemeyi nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.